Bir gün bu şiir mutlaka bir daha kendine yol bulacak. O gün sözlerim yarımken daha, bugün bir denizde kaybolacak. Kaybolurken varoluş bir daha tanıyacak tadı köpüğünden belli suları. Bir gün bu şehir bir daha mutlaka ışıkları parlak. Kanarken akşamın oyununa gemilerini tek tek yakacak. Beni de alacak ince bir sabaha, bir gün bu şehir yeniden kendine uyanacak. Bir gün bu nehir bir defa çok eski bir şarkıyı böyle ıslak, bir yansıma ya da yankı saati, bir teknenin duruşu kadar berrak, sarılırken suya aşk anlatacak. Bir gün bu şiir mutlaka.